Peki korona bir laboratuvarda mı yap?
Proje olabilir mi?
Hayır. Neden biliyor musun? Bir, korona lafını ilk defa duymuyoruz. Ya ben dizide izledim diyor, Kore dizisinde. Ha? Kore dizisinde gördüm, koronadan bahsediyor bilmem ne.
Kadın hastaneye giriyorlar, evet.
Doğru söylüyor. Koronadan nereden biliyordu? E çünkü koronayı bin dokuz yüz doksan altıdan beri biliyoruz. Adının korona olduğunu, akciğerlere indiğini, akciğerlerde tanı konulamayan bir zatürre, nefes alma zorluğuna sebep olduğunu. Hmm. Peki daha önce korona salgını oldu mu? Oldu. İlk defa bin dokuz yüz altmış birde mesela korona salgını oluyor. Ben bin dokuz yüz altmış bir korona salgını ve ölümcül. Daha sonra oldu mu? Oldu efendim. Adını SARS dedik. Çin'de olmuştu. Bir yarasadan gelmişti.
Hmm.
O da korona salgınıydı. Daha sonra oldu mu? Oldu.
Tam şuraya virgül koyayım. O yarasayı yedikleri için mi oldu bu?
Şöyle,
Gerçekten bunun o Çinlilerin hani böyle it köpek yemesiyle alakası var mı yani?
ya var mı yok mu bilmiyorum. Herhangi bir şey. Ben okuduğum bilimsel kaynaklarda şunu gördüm.
Ha, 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 eyvallah, tamam.
Şunu diyor adam, çok net profesör söylüyor. Diyor ki korona virüsü bir ailedir. beş yüzden fazla virüs var bu ailede. Bunların altı tanesi humanity diyor. altı tanesi insana geçti diyor.
Hmm.
Şimdi insana geçmesi nasıl oluyor? Hayvanda var zaten. Korona hayvanlara ait bir aile virüsü.
Hmm.
Ay, hayvanlarda, hayvanların hemen hemen hepsi koronayla yaşıyorlar milyonlarca yıldır. Şimdi koronadan insana geçtiğinde, insanda tutunmayı öğrendiğinde başımıza bela oluyor.
Hmm.
Bu yarasadan insana bulaştı ve tutunmayı öğrendi mesela. Şimdi diyorum ki SARS yarasadan bulaşmıştı. Sonra koronaydı. Aynı bu koronaydı. Adını SARS koydular. Sonra bu korona biraz daha oynadı kendiyle. MERS oldu.
Yeni tip.
MERS oldu.
Hmm.
Orta Doğu'da deveden bulaştı.
Hmm.
MERS'teki M harfi Middle East'in M'si.
Hmm.
Sonra Covid oldu, bu sefer gene Asya'dan çıktı. Çin'den çıktı. Covid on dokuz olmasının sebebi de on dokuz, yirmi, yirmi bir diye gitmiyor bu. iki bin on dokuzda çıktı on dokuz kodlarını.
Ya bu onların beslenme alışkanlığıyla çok alakalı olmayabilir yani.
Yok yok değil. Oluyor.
Eyvallah.
Biz tarih boyunca hayvanlarla birbirimize temas ettik ve hayvanlardan korona aldık. Normalde korona vardı hayatımızda zaten. Bütün insanlar her gün, sen her yılda en az iki defa korona oluyordun zaten. Herkes. Ne oluyorduk biliyor musun? Nezle.
Hmm.
Nezle oluyordun. Korona sana bulaşıyordu. Hiç nezle olmadınız mı? Oldunuz. Nezle olduysanız daha önce işte size korona bir kere bulaşmış.
Hmm.
Bununla o korona arasında ne fark var? Normalde şu. Burun, gırtlak ve mukozalarda kalıyordu yukarıda korona. Bunun da nezle, en fazla sümüğünü.
Hmm. Ciğere inmiyordu.
Bu namussuz ciğere iniyor aşağıya.
Zatürreye kadar.
Nefes darlığı yapıyor bilmem ne. Peki niye bunu yapıyor? Daha önce MERS ne yapıyorsa, SARS ne yapıyorsa onu yapıyor. Şimdi gelelim şuraya. Bu bir hastalık, bu bir salgın. Küresel bir oyun var ve bu küresel oyunda işte şu numaraları yapıyorlar dediğin anda işin rengini değiştiriyorsun. İşin rengini değiştirmeyin. Her seferinde söylüyorum. İnsanlar hep aynı hatayı yapmışlar. İran ciddiye almadı bu hastalığı.
Amerikan oyunu dedi. Ben Amerikan oyunu diye jenerik isim söylüyorum.
Hmm.
Hani Illuminati desem buna, küresel derin devlette ne diyorsan de.
Evet, derin gizli eller. on iki aile var, onlar hallediyor.
Ha işte onu de. Yani ben jenerik isim Amerikan oyunu diyorum. İran dedi ki Amerikan oyunu. Bak Amerikan oyunu kaç bin kişi öldü.
Ya.
İtalya ne dedi biliyor musun abi? Bizi dedi ki İtalya'da kim eve hapsedecek? Bizden Fransızların nefret ettiğini biliyoruz. İtalya'da koronavirüsü ilk bulaşma riski taşıdığında İtalya'da yapılan yorumları söylüyorum. Fransa bizden nefret ediyor. Bu Fransızların bize yaptığı bir oyun. Maksat İtalyan ekonomisini bitirmek ve İtalyanları eve hapsetmek için tehdit ediyorlar.
Yani bizdeki vatan hainleri gibi orada da İtalya'ya düşman namussuzlar var yani. Böyle tweetler atan, bunları gazlayan, kendi devletinden nefret eden, benliğinden, kimliğinden nefret eden.
Olmaz olur mu? Olmaz olur mu? Çılgınlar gibi. Bizdeki kadar yoktur.
Doğru, en fazla bizdedir.
Bizdeki kadar yoktur.
Ne yazık.
Şimdi bu sistemde bunu ve son tahlilde şunu söylüyorum. Abi velev ki adamlar yaptılar. Dediler ki dünya nüfusunu düşürmek için numara yapıyoruz. Bunu konuşmanın sırası şimdi değil ne olur. Şu anda konuşmanın bir tane konu konuşacağız. Evinizde kalın. Temas etmeyin. Tokalaşmayın. Sarılmayın. Dikkat edin.
Bir şey söyleyebilirim.
Ona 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 dikkat et.
Müslüman olun, Müslüman.
Ah ne kadar güzel.
Müslüman olun.
Evet.
Abdest alın.
Evet.
Temizliğinize dikkat edin.
Evet. Allah razı olsun.
İnsanlara mesafeli yaklaşın.
Allah razı olsun.
Değil mi?
Evet.
Temizliğinize, hijyeninize, her şey kişisel alana saygı duyun.
Kişisel alana saygı duyun.
Gıybet etmeyin, tevbe edin, tevekkül edin, sabredin, stokçuluk yapmayın, Müslüman olun.
Ne kadar güzel söylüyorsun. Hah.
Herkes Müslüman olsun artık.
Allah razı olsun.
Herkes tövbe etsin.
Allah razı olsun.